Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle üslü ifadelerden, kaynağımızdan, ikinci dereceden sorulardan birkaç tane çözeceğiz. Bir Romanov türü koyun bir doğumda 3 tane yavru doğuruyor. Romanov türü koyunların yılda 2 kez doğum yaptığı bilinmekteymiş arkadaşlar. Buna göre 2 üzeri 5 tane Romanov türü koyun 2 üzeri 3 yılda A çarpı 2 üzeri 8 tane yavru doğurur. İfadesinde A değeri kaç olmalıdır? Şimdi ilk önce bilgileri kullanalım. Kaç tane Romanov türü var? 2 üzeri 5 tane Romanov türü koyun var. Peki bu koyunlar, bakın koyun diyor, koyun türü diyor. Bir doğumda 3 tane yavru doğuruyor. O zaman 2 üzeri 5 tane koyun 2 üzeri 5 çarpı 3 tane doğum yapar değil mi? 3 tane yavru doğurur. Sonra bize ne demiş? Koyun 2 üzeri 3 yılda. Bakın bir yılda 2 kez doğuruyordu değil mi? 2 üzeri 3 yılda 2 üzeri 3 çarpı 2 kez doğum yapar değil mi? Bunların ikisini çarptığımızda ne olur arkadaşlar? Kaç tane yavru doğurduğunu buluruz. Çarpalım. Peki bu da buna eşitmiş bu arada. A çarpı, ilk önce eşitleyelim sonra yaparız. A çarpı 2 üzeri 8'e eşitmiş. Şimdi 2, tabanı 2 olanları, şunun üstü 1'dir değil mi arkadaşlar? Gizli 1 vardır. Tabanı 2 olanları çarpma olduğu için çarpmada tabanlar aynıysa üstler toplanırdı. 5 artı 3 8 artı 1 9. 2 üzeri 9 çarpı 3 eşittir A çarpı 2 üzeri 8. Amacım A'yı bulmak. A'yı yalnız bırakmak için her tarafı 2 üzeri 8'e bölüyorum. Buradan 2 üzeri 8'ler gider. Şuraya bakalım. Burada sadece A kaldı bakın arkadaşlar. Burada tabanı aynı olanları bölebilirim değil mi? 2 üzeri 9, 2 üzeri 8. Tabanlar aynı ise üstler çıkarılıyordu bölmede. 9'dan 8 çıktı 1. 2 üzeri 1 çarpı bir de 3 var değil mi arkadaşlar? Bir de 3 var. 2 üzeri 1, 2. 3 ile çarparsam 6. Demek ki A değeri 6 olmalı. İkinci soruya bakalım. 3 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 4 bölü 15 üzeri 3 işleminin sonucu kaçtır? Bir kere burada üstlerin aynı olduğunu görüyoruz. Üstler aynıysa, üslü ifadelerde kurallarımızı biliyoruz. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. 3 kere 5, 15. Üstü aynen ekliyorduk 4. 15, aşağısı da 15 üzeri 3. Bakın tabanlar aynı oldu. Fark ettiyseniz 15'e 15. Bölmede tabanlar aynıysa üstler çıkarılırdı. Taban aynen yazılırdı. Tabanı aynen yazıyorum. Üstleri çıkarıyorum. 4'ten 3 çıktı. 1. 15 üzeri 1 de 15'tir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan.
Diğer bir soruya geçelim. Yukarıdaki boşluklara küçüktür, büyüktür, küçüktür ve eşittir sembollerini seçenekte verilen sırada yazılmasını istiyor bizden. 5'in karesi ne? Buna bakalım önce. 25. 3'ün eksi ikinci kuvveti. Eksiyi yok etmek için ters çeviriyordum. Bakın 1 bölü 3'ün karesi olur değil mi? 3'ün karesi de 9. O zaman 1 bölü 9. 1 bölü 9 mu büyük, 25 mi büyük dersek tabii ki 25 büyüktür. O zaman ilkine büyüktür gelecek. Şıklara bakıyorum. Büyüktür olan zaten şu iki şık elendi. 3 üzeri 1'e bakalım. 3 üzeri eksi 1 bakın eksi ters çevirmek demekti. Yine 1 bölü 3'tür. 3'ün birinci kuvveti 3'tür. 1 bölü 3 eksi 3'ün karesi çift kuvvet olduğu için 3'ün karesi 9, eksi olduğu için kare olduğu için artı yapar arkadaşlar. 9 mu büyük, 1 bölü 3 mü büyük dersek 9 büyük. O zaman 1 bölü 3 küçüktür. Buraya da küçüktür işareti gelecek. Büyüktür küçüktür olacak. Zaten şu da elendi. Büyüktür küçüktür eşittir. Cevabımız Adana. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen bakalım. 16'nın 12. kuvveti 4'ün 12. kuvveti. Bakın ikisi de 12. kuvveti olduğu için tabanı büyük olan büyüktür. O zaman 16 tabanı daha büyük. Bu büyüktür demiş zaten, doğrudur. 5'in 10. B'ye bakalım. 3'ün 9'un 9. kuvveti. 9'u 3'ün kuvveti olarak yazalım. 3'ün ikinci kuvveti 9'dur değil mi? 2 ile 3'ü çarparsam ne olur arkadaşlar? Pardon 9'u. 3'ün şöyle yapabiliriz. 3'ün karesinin 9. kuvveti. Şunu da 3'ün kuvveti olarak yazalım. 3'ün 3. kuvveti 27'dir. 3'ün 3. kuvvetinin üstünde bir de 5 var. 5. kuvveti. 2 kere 9 18. 3'ün 18. kuvveti. 3 kere 5 15. 3'ün 15. kuvveti. 3'ün 18. kuvveti daha büyüktür. Doğru. Şuna bakalım. 5'in 10. kuvveti. 5'in 10. kuvveti. 125'i de 5'in küpü olarak yazabiliriz. Bir de üstünde 3 var. 3 kere 3 9. 5'in 9. kuvveti. 5'in 10. kuvveti 5'in 9. kuvvetinden daha büyüktür. Bu da doğru. Son olarak buna bakalım arkadaşlar. 2'nin kuvveti olarak yazarsak 2'nin karesiydi. 2 kere 9 18. 2'nin küpüydü bu da. 2'nin küpünün 6. kuvveti. 3 kere 6 18. 2 üzeri 18 eşittir olması gerekiyordu. 2 üzeri 18 2 üzeri 18'e eşittir. Ama burada büyüktür işaretini kullanmış. Demek ki o zaman nedir? Yanlıştır bu şıkkımız. Cevap Denizli. Diğer bir soruyla devam edelim. Tabanlar aynı bakın. 7 üzeri 5, 7 üzeri eksi 2. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu üslü ifadede. 5 eksi 2'yi toplarsak ne yapar? 5'ten 2 çıktı 3. Burası 7 üzeri 3. Bölü 6 düzenleyelim. Önce şu 7'yi görmeyelim. Şurada bir bölme var bakın arkadaşlar.
İkisi de 7 tabanında. Eksi 1'den eksi 6'yı çıkaracağım. Bakın eksi 1'den çıkaracağım eksi 6'yı. Buraya dikkat edin. İki tane eksi yan yana geliyor. O zaman burası ne olur? Artı olur. Eksi 1 artı 6 ne yapar arkadaşlar? Artı 5 yapar. O zaman burası 7 üzeri 5. Şurada da bir tane 7 vardı. 7'nin üzerinde gizli 1 vardır bakın arkadaşlar. Yukarısı 7 üzeri 3'tü. Aşağısı tabanlar aynı. Üstler toplanır o zaman. 5 artı 1'den 6. 7 üzeri 6. Yine tabanlar aynı. Bölmede tabanlar aynıysa üstler çıkarılırdı. 3'ten 6 çıktı. 3. 3'ten 6 çıktı. 3 demiştik arkadaşlar. O zaman 7 üzeri taban aynı kalacak. 7 üzeri 3 cevabımız. Pardon, 3'ten eksi 3'ü çıkardığımız için eksi 3 kalacak. Eksi 3 o zaman 7 üzeri nedir? Eksi 3'tür. Cevabımız Bursa. Siz de diğer kendi kaynaklarınızdan üslü ifadelerle ilgili sorular çözebilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar.